Bir matematik sorusuyla karşınızdayım. Ee, Yusuf parasıyla on tane çikolata alıyor. on çikolata aldığında on iki lirası artıyor demiş soruda. Bakın, çikolatanın birim fiyatına x dersek on tane çikolata aldığında ne kadar para verecek? on x kadar para verecek. Ve kaç lirası artacak toplam parasından? on iki lirası artacak. Bakın toplam parasını, toplam parayı ifade ettik birinci durumda. Eğer diyor on sekiz tane çikolata aldığında parası yetmiyor diyor. dört lira eksik oluyor diyor. Yani dört lira bir yerden borçlanıyor aldığı yere. Burası toplam parayı ifade etti. O zaman bu ikisini birbirine eşitleyebiliriz. Bakın bir denklem kurduk. Basit bir denklem kurduk. Bir bilinmeyenli birinci derece bir denklem kurduk. on x'i diğer tarafa, eksi dördü diğer tarafa gönderelim. on sekiz x eksi on x eşittir on iki artı dörtten. Bakın burası on altı, burası sekiz x. X buradan ikiye eşit olmuş olacak. iki T L buluyoruz. Neyi buluyoruz biz? Çikolata fiyatını. Yusuf'un kaç lirası var? Yusuf'un on x artı on iki lirası var. O zaman x'in yerine, x'in yerine ikiyi koyarsak on x dediğimiz zaman yirmi artı on ikiden otuz iki olaraktan Yusuf'un parasını bulmuş olacağız. Bakın burada Yusuf'un parasını sormuş. Başka bir şey de sorabilirdi. Bir, ikinci çikolatanın fiyatını sorabilirdi. Üçüncü, çikolata fiyatını bulduktan sonra bir çikolata miktarı verebilirdi. Örneğin kırk tane çikolatanın fiyatı ne kadardır diyebilirdi. Gibi gibi sorular gelir, gelebilirdi. O nedenle soruda ne soruluyorsa ona göre lütfen dikkat edin. Soruyu çözersiniz ama soru şeysini, e, soru kökünü yanlış okursunuz ve soruyu yanlış cevaplarsınız. Ve şıklarda da o şıkları koymuş olabilirler. Tamam.